Zengen'de, Zengen'deyiz. Bugün domates üreticisinin, domates çiftçisinin yanındayız. Konya Milletvekilimiz Barış Bektaş, Amasya Milletvekilimiz Reşat Karagöz, yine Tarım Bakanı, Göl, Gölge Tarım Bakanımız ve Genel Başkan Yardımcı, Yardımcımız Sayın Erhan Adem, Ereğli Belediye Başkanımız Umut Akpınar, yine il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimizle birlikte tam kadro Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün domates üreticilerinin yanındayız. Bugün haklı bir serzeniş, haklı bir eylem var. Burada sözlerimi aslında şöyle başlamak istiyorum. Çok kapsamlı bir güvenlik önlemi var. Çiftçinin sesini duyurmaması için bir uğraş sergileniyor. Burada çiftçimiz adına bir şeyler söylemek istiyorum ben. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle başlamak istiyorum bu konuşmama. Bu memleket iki şeyi, iki şeyi yetiştirir. Birincisi çiftçidir, ikincisi askerdir. Çiftçi topraklarımız çok olduğu için, asker de bu verimli toprakları düşmanları çok olduğu için vardır demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Buradaki çiftçinin derdi devletin askeriyle, devletin polisiyle ilgili değil, ürettiği ürünün değerini ve hak ettiği değerin aslında hükümetin yanlış tarım politikalarına bir karşı eylem yapmak için burada toplanmış bulunmaktadır. Fakat görüyoruz ki eylem için birçok e, güvenlik önlemi alınmış durumda. Neredeyse çiftçiyle devleti karşı karşıya, askeri karşı karşıya getirme noktasına gelinmiş. Bu konuda çiftçinin, buradaki çiftçilerin ve buradaki kimsenin ne bu devletin polisiyle ne de bu devletin askeriyle bir sorunu yoktur. Sadece ürettiği malın değerini ve hak ettiği değeri bulmasıyla ilgili bir eylem yapıyor. Bu konuda da biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in dediği gibi karıncayı ezmeye çalışıyorlar. üç dört tane sermaye sahibine peşkeş çekmeye çalışıyorlar bu ürünleri. Evet, karıncayı ezdirmeyeceğiz. Karıncanın da bir arkadaşı var, kardeşi var. Orası da en önce Cumhuriyet Halk Partisi'dir diyorum ben. Ve bu üreticinin, bu domates çiftçisinin ve bu alandaki, bu havzada birçok ürün üretiliyor. Bugün domates bugün gündemde e, salçalık domates bir lira seksen kuruşa verildiği söyleniyor. İşçilik maliyeti seksen kuruş olmuş. Fire yüzde ellilere ulaşmış. Domatesi resmen tarlada bırakıp çiftçi artık tarlasını sürecek duruma gelmiştir. Yine bu havzada yetişen ayçiçeği aynı sorunla karşı karşıya. Karpuz, kavun aynı sorunla karşı karşıyadır.
Çiftçi arkadaşlar, buradan sesimizi yükseltiyoruz. Tarım Bakanlığı'na sesleniyoruz çiftçiyle birlikte. Sebebi şudur ki çiftçide olmazsa esnafta olmaz. Çiftçide olmazsa memurda olmaz. Enflasyon düşüremezsiniz. Bu çiftçinin para kazanması lazım diyoruz. Ve eyleme burada tekrar konuşmacılar var, milletvekillerimiz var, sayın genel başkan yardımcılarımız var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çiftçi komisyon başkanımız var. O da e, durumu biraz daha özetleyecek. Çünkü gerçekten zor durumdalar. Bu işe çözüm arıyoruz ve haklı eylemlerinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman arkasında olduklarını söylüyoruz, destekliyoruz. Buyurun başkanım, size de biraz.
Özellikle katılım sağlayan siyasi parti yetkililerine teşekkür ediyoruz. Çiftçi battı. Çiftçi şu domatesi salçaya, fabrikaya bir buçuk liraya satamıyor. Sattığı paranın yarısını işçiye veriyor, kalan yarısını da hırsızlar çalıyor. Tukaş gibi hırsızlar. Neydi o şeyin ismi? Tukaş gibi hırsızlar bu malı çalıyor. Yüzde yirmi, otuz, kırk, elli firelerle bu malı bizden çalıyorlar. Tarım Bakanı gözünü kapatmış, bizi duymuyor. Çiftçi tarlasını sürecek. Domatesin haftaya komple bulunmaya başlanacak. Bu borçları kim ödeyecek? Kredi ödemeleri geldi. Çiftçinin ödemesi yaklaştı. Çiftçinin gübre, ilaç vesaire ödemeleri geldi. Bu ödemeleri kim yapacak? Sayın Tarım Bakanı mı yapacak? En azından bir kredi ötelemesi talep ediyoruz. Yani budur benim söyleyeceklerim budur.
En son domatesçi. Kimse bizim derdimizi anlamıyor. Biz bir derdimizi anlatmaya çalıştık. Bizi tehdit ettiler aileten. Bütün yollarımız kapalı. Hiçbir çiftçi şu anda bir eyleme katılamıyor. Her yere jandarma, her yerde her şeye konvoy koymuşlar. Hiç kimse buraya gelemiyor. Ben diyeceklerim bu kadar.
Sevgili arkadaşlar, değerli basın mensupları, burada tarımdan sorumlu genel başkan yardımcımız, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, ilçe başkanımız çiftçinin derdiyle hemhal olmak için geldik. Bir aydır Konya milletvekili olarak Konya'da bu katıldığım dördüncü eylem. Çiftçi çok zor durumda. Bu sesi, bu çığlığı duyun. Bakın bu <clears throat> kan kırmızı domatesler tarlada kaldı. Sebebi ne? Uygulanan tarım politikaları, dışişleri politikaları, iç pazarla dış pazarı dengelemek için sürekli pazar kaybetmemize neden olan yasaklar. Çiftçiyi bu şekilde mağdur etti. Bu çiftçiler ne yapsın? Ben burada beylik siyasi laflar etmek istemiyorum. Ama empati yapmaya çağırıyorum. Bir ay önce bütün kiraz bahçesini Hadim'de bir çiftçimiz testereyle doğramış atmış. Ne yapsın bu insanlar? Kendilerini mi yaksın? Kamuya mı zarar versin? Az önce ilçe başkanımızın dediği gibi bu insanların tek suçu üretmek. Burada yaptığımız nümayiş anayasanın bize verdiği hak. İsyanımızı, çığlığımızı duyurmak. Yoksa bir kamu düzenini bozmak için biz bu arada değiliz, burada değiliz.
Bakın, ticari değeri bir milyar liraya yaklaşan bir tarım ürünü tarlada kaldı. Sadece Seydişehir ilçesinde kırk bin ton karpuz tarlada kaldı. C H P'li belediyelerin alabileceği, planlayabileceği miktarların çok üzerinde bunlar. Bu tarımı öyle bir hale getirdi ki bu iktidar, büyük şehirlerde yurttaşlarımız bunu sofrasına koyamıyor. Ama buradaki yurttaşlarımız da bırakın bunu para kazanmayı, tarladan toplayamıyor. Bu düzeni değiştirmemiz lazım. Buradan Tarım Bakanı'na çağrıda bulunuyoruz. Bu vatandaşların durumunu görün. Elbette C H P iktidarında bu durumu düzelteceğiz. Ama o gün gelene kadar bu vatandaş bizim yurttaşlarımız, bizim geleceğimiz. Tarım kritik bir sektör olarak halen görülmüyor. Bu domatesi tarlaya terk eden anlayışı ve bu domatesi sofralarında umutla bekleyen büyük şehirdeki vatandaşlarımızı özlem haline getiren, muhtaç haline getiren anlayışı buradan kınıyorum. Herkesi duyarlılığa davet ediyorum. Başta yürütmeyi ve türevi olan idareyi, idarecileri, bakanları, ne yapar Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlükleri, ilçe müdürlükleri ne yapar? Madem bu domatese yasak gelecekti, ektirmeselerdi. Kimin neyi ekeceği, ne zaman ekeceği, ne miktarda ekeceği, ne nereye pazarlayacağı belli olmayan bir memlekette yaşıyoruz. Allah'a emanet yaşıyoruz. Ben sözü Genel Başkan Yardımcımıza bırakıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, çiftçimizi dinlediniz, sayın vekillerimizi dinlediniz. Türkiye'nin her yerinde tarımsal ürünler maalesef bu yıl sorun. Üretici ürettiği ürünü satmakta problem çekiyor. Pazarda tüketici de almakta problem çekiyor. Bu uygulanan hem tarım politikasının çok yanlışlığını hem de ekonomik politikanın aşırı derecede yanlışlığını, yanlışlığını ve savurganlığından dolayı kaynaklanan bir durum. Bugün geçen yılki uyguladığınız tarım politikasından dolayı domatesin para etmemesinin nedeni bundan kaynaklanıyor. Siz iç piyasada yükselen salça fiyatını düşürebilmek için kota koydunuz, yasak getirdiniz ihracata. Bugün geldiğimiz noktada salça fabrikaları ihracatı başka ülkelere, ülkemiz başka ülkelere ihracatı kaptırdığı için bugün salça fabrikaları elindeki stoğu eritemediğinden dolayı olay direkt çiftçimize yansıyor. bir milyar T L'nin üzerinde bir zarar olduğundan bahsediliyor sadece Zengen'de. Türkiye'nin her yerinde domates üreticisi, karpuz üreticisi, kavun üreticisi hepsi ezildi. Borçlarının altında kaldı. Yarın dediği gibi Sayın Başkanımın Ziraat Bankası borcu geliyor.
İlaç borcu var, gübre borcu var, tarım kredi kooperatifi borcu var. Sayın Bakan, gözlerini kapatıp kulaklarını tıkıyorsun. Duy bu vatandaşın sesini. Kimsenin sesini duymuyorsunuz. Ego tatmin etmekle meşgulsünüz. Duyun sesini. Yapacağınız tek bir iş kaldı.
Bravo.
Bu saatten sonra
İstifa, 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 istifa.
Ziraat Bankası borçlarını faizsiz olarak ötelemek ve tarım kredi borçlarını bir yıl olarak ertelemek.
İstifa, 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 istifa.
Sayın Bakan, duy bu sesi.
Allah belanı versin. İstifa et. Defol. Tarım Bakanlığı bu işten anlamıyorsan istifanı istiyoruz. Yoksa biz geliriz Ankara'ya. On binlerce çiftçi mağdur. Bir tane sakız değerinde olmayan altı kilo domates. Bir tane sakız on T L olmuş. altı kilo domates eşdeğerinde. on milyon tona yakın domates üretilmiş. Herkesin kulağı tıkalı. İstifanı istiyoruz. Bu işten anlamıyorsun. Korkak olmayacağız. Korkak olmayacağız. Korkak olmayacağız. Arkadaşlar, bu eylemin sonucunu alana kadar buradayız. Gerekirse bir dakika, bir dakika. Allah, biz bu durumdayız. Para etmeyen durumdayız. Allah, biz bu durumdayız. altı kilo domates bir sakız olmuş. Bakın, bu arabanın değeri bir milyar. Bu arabanın değeri bir milyar. Bu arabanın değeri bir milyar. İstifasını istiyoruz. Başka, biz on binlerce çiftçi olarak burada mağduruz. Kredi, kredi, kredi ertelemesini istiyoruz. Fide ertelemesini, borç ertelemesini istiyoruz. Bu domateslerin buradan acilen kalkmasını istiyoruz. Gel başkanım. Burada başkan sağduyulu bir şekilde burada biz toplanmışız. Biz istifa istiyoruz. Ya el atsınlar ya istifa istiyoruz.
Tarım Bakanı istifa arkadaşlar.
Gel başkanım. İstifa.
Arkadaşlar, arkadaşlar bak bu domates benim değil. Bu domates bütün çiftçi arkadaşlarım. Bu domates köylünün, bu domates üreticinin, halkındır. Yazık günah Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Tarım Bakanı. Bizim toplamayla beraber kırk milyon maliyetimiz var. Bir dönümde kırk milyon maliyetimiz var. Yazık günah. Benim iki tane kuyum var. iki yüz elli dönüm sürüyor. İki tane kuyumun faturası bir aylık sekiz yüz elli milyar para geldi. Ben yerin altından altın mı çıkarıyorum? Niye kimse sesimizi duymuyor? Niye kimse bu işe bile el atmıyor? Bu domatesin bize maliyeti on milyon. Bize fabrikalar bu domatesi bir lira altmış kuruştan alıyor arkadaşlar. Bizim toplama maliyetimiz, bizim masrafımız bir buçuk lirayı buluyor. on kuruş cebimizde kalıyor. Sağ olsun fabrikalar da on kuruşa değil otuz kuruş fire vuruyor. Cebimizden biz bunlara para veriyoruz. Bu domates salçasını Niye? Bravo! Bravo! İstifa! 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 Bu domatesi, bu domates salçasını neden yurt dışından ihraç ediyorsun? Kendi malını, kendi halkının malını önce bir sat. Neden ihraç ediyorsun? bir lira altmış kuruş ya. bir lira altmış kuruş. Dile kolay değil ha. Biz buna sekiz ay emek veriyoruz. bir lira altmış kuruşla bize nasıl bunu alıyor? Bu işe el atılmazsa yemin ederim traktörlerimizle bu yolu pulluk takar süreriz. Yemin ederim kimse bir kilo mal toplamayacak. Bu, bu işe el atılmasın. Biz buraya bir hafta oturup bütün domatesi yakacağız arkadaşlar.
Kalkma şansına sahip değiliz. Türkiye'nin neresinde hangi belediye hangi üreticinin neyini alacak? Fındığını mı alacağız, çayını mı alacağız, elmasını mı alacağız, domatesini mi alacağız, kavun karpuzunu mu alacağız, ayçiçeğini mi alacağız, mısırını mı alacağız? Dolayısıyla biz şunu söylüyoruz. Bu topraklarda teri topraklara karışan çiftçinin emeğinin karşılığını almasını istiyoruz. O ter kolay akmıyor, zorlukla akıyor. Ve o karşılığı hep beraber almak için sonuna kadar mücadele vereceğiz. Haklı mücadele vereceğiz. Kamuya zarar vermeden vereceğiz bu mücadeleyi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben de bu toprakların çocuğuyum. Ben de çiftçi çocuğuyum. Ben de tarımla uğraşıyorum. Fiyatlar artık insanları zarar etme, iflas etme noktasına getirdi. Buna hükümetimizin tarım politikasını değiştirerek çiftçilerimizin yanında olması gerektiğini buradan hep beraber haykırıyoruz. Bakın domatesler yere dökülüyor. Bunlar nimet, nimet. Bunları yere dökmek değil, sofralara, fabrikalara göndermeliyiz. Ve şunu söyleyeceğim. Bugün domates, yarın ayçiçeği, öbür gün mısır, dün kavun, karpuzlu, arpa, buğdaydı. Bunun sonu yok. Bunun sonu yok. O zaman bunun sonu şu olmalı. Doğru tarım politikalarıyla kimseyi mağdur etmeden, kimseyi mağdur etmeden o alnından, o alnından, kafasından toprağa akıttığı terin hakkını alacağı düzeni kurmak lazım. Ben bütün yetkililerden bu konuda duyarlı olmasını ve çiftçiye gerekli desteği vermesini istiyorum. Hem fiyat anlamında hem kredileri anlamında. Bakın burada arkadaşlarımız konuştu. Mazot borcu alınmış, gübre borcu alınmış, ilaç borcu alınmış. E şimdi nasıl ödeyeceğiz bunu? Bakın ayçiçeği biçilmeye başlandı. Alıcı yok, fiyat yok. Domatesin hali belli. Herkesi duyarlılığa çağırıyorum, herkesi sorumluluğa çağırıyorum.
Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tarımdan anlamayan bakanımız nerede? Ereğli Ziraat Odası Başkanımız nerede? Uyuyorlar, uyuyorlar. Sadece ay, aidat almak için geliyorlar. O yönden tüm yetkililerden istirhamım, desteklerini bekliyorum. Biz perişanık. Bittik. Bu saatten sonraya bankalarımız tarlalarımıza haciz getirecek. Diyeceklerim bundan ibaret.
İstifa! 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 İstifa!